Bilirseniz Lionizmde çok konuşmak pek adet değildir. Ancak iki cümle söylemek istiyorum. Lion yüzde yüz devam ödülünü hak etmişse bu en az kendisinin olduğu kadar, hatta biraz daha fazlasıyla muhterem eşinin eseridir. Onlar bize destek olmasa, onlar bize güç vermese, on etmese bu ödüllerin gerçek sahipleri olan eşlerimiz elinden bunları alalım benim yerime. Huzurlarınızda bulunan Sayın Lionların sayın eşleri ve sevgili zevcem, lütfen siz de bu ödüle beni de layık görmüşler.
Hadi baba ya. Hadi baba.
Sayın Genel Yönetmenim, Sayın Başkanlar, Sayın Eşleri, sevgili Lion kardeşlerim, Sayın eşleri ve sevgili konuklarımız. Bernard Shaw diyor ki, sükût insan yaşamında o kadar önemli bir disiplin ve o kadar önemli bir kavramdır ki üzerinde saatlerce konuşabilirim bu kavram. Şimdi orkestra olsaydı ben size daha neler söylerdim. Şöyle gözümün ucuyla bakıyorum. Onlar yok, bari ben bir şey anlatayım. Efendim, Türkiye Elektrik Kurumu'nun Doğu Karadeniz projesi uygulanıyor. Rize Artvin. Pilonları dikmişler. Yüksek gerilim hatlarını çekiyorlar. Laz Çoban gelmiş oradaki çalışanlardan birine demiş ki, ya kardeşim bunları kim yaptırıyor? Bak demiş, karşıda ileride uzun boylu, gözlüklü, e, ak saçlı bir bey var ya, o grup baş mühendisimiz. O yaptırıyor. Gitmiş, selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Ha bunları sen mi çektiriyorsun demiş. Ben çektiriyorum. Boşuna gayret. Niçin kardeşim? Ha bu çitin altından geçer koyarlar. Aziz, ben sana bunu yarın bir daha anlatırım. <laughs> Birbirimize geçiyor nazımız ve dişimiz. Onun için gözümün içine bakıyor, devamı gelecek. Yok, bu kadar fıkra kardeşim. Ya, yazan bu kadar yazmış. Şimdi e, bir de benim adım çıkmış. Uğur Tasalı var. Allah göstermesin. Aynı masada oturuyoruz. Çok şanslısınız. Siz başka masada oturuyorsunuz. Yani gerçekten dua edin. Ee, bugün az konuştu. Az konuştu. Sayın Sekreter kardeşim anons ederken Ankara Radyosu Türk Halk Müziği bölümü sanatçılarından Mehmet Sesken'in e, adını anons etmişti. Mehmet arkadaşım masaya oturduğundan beri leblebi diyemedi. Şimdi Mehmet de konuşarak, daha doğrusu sözü müzikle birleştirerek hayatını kazanıyor. Çocuk gık diyemedi ya. Sanıyorum bir iki yudum su içebildi. Ee, bir noktadan virgülden yararlanıp.
Bir de ikide bir bu ko- çok konuşma ve mikrofon tutkusu konusunda sayın toplantı yönetmenim, sevgili kardeşim Şenol Yüksel, Allah kimseyi T R T'ci etmesin diyor. Amin. Allah sevdiği kulunu zaten avizeci yapıyor. Getirdiği bazı yükler var. Şu gördüğünüz bayrak aranjmanını arkadaşımız kişisel gayretiyle yaptı. Eh işte. Çalıştırırız efendim. Fişini şimdi takıyorum. Fakat e, yaptığı avizeler sağlam. Sayın Tunca. Yani e, bu şey gibi değil. Onlar yanıyor. Bu dönmüyor ama onlar yanıyor. Sayın Darılmaz'ın yaptığı dişler keser, çiğner, kırılmaz. Sayın Tunca'nın yaptığı dişler çıkmaz yerine. Ana dişiniz gibi. Buyurun. Efendim takmasını bilmek lazım diyor. Tabii. Kuşkusuz. Orkestradaki değerli arkadaşlarımı buraya çağırsam, kendileri biraz bize müzik yapsalar. Şimdi madem bu kadar iddialısınız da Sayın Bayan Tunca, niye orada oturuyorsunuz, burada oturmuyorsunuz? Tebdili mekanda ferahlık vardır efendim. Sayın Genel Yönetmenim, Sayın Başkanlarım, sevgili kardeşlerim, özellikle e, bir yabancı büyüğümüz var. Dinlediniz mi?
Çok seviyorlar. Folklorumuzu çok seviyorlar.
Fakat burada Türk halk müziği sazları yok. Ayrıca daha önce beraberlikleri de olmadı. Yani bir prova birlikte. Şimdi izin verirseniz özellikle söylemek istiyorum. Şimdi buraya çağıracağım sayın konuğum halk müziğinin bir uzmanı. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun sınav ve eğitiminden geçmiş bir uzman. Efendim kendilerinden rica ettim, sağ olsunlar. Bize birkaç türkü söyleyecekler. Hep birlikte Mehmet Seske'yi alkışlıyoruz.
Bu e, icra etmek benim için büyük mutluluk, büyük şeref. Evet, programımıza güzel bir halk türküsüyle başladık. Yine devam edelim.
Evlerinin önü yoldur yol alır, evlerinin önü yoldur yol alır. Üstümüzde deresiz dolanır, evlerinin
Ben yarıma
Doktor hasta, ben hasta, ben deliyim ki, ben deliyim ki. Antep'im ağlar, yarenim ağlar, Antep'im ağlar, yarenim ağlar. Ey yar boynu yaprak gibi titredi, hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi, hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel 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 gel
Penceresi mendilim var, penceresi mendilim var,
Bu parçayı birlikte okuyabilir miyiz? Hepimiz aşinayız, hepimiz biliyoruz bu parçayı. Güzel.